Hepinize selam arkadaşlar. Ben Mali. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Stumble Guys'teyiz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar ilk defa bilgisayardan Stumble Guys oynuyorum. Ve Baba Pro'lar gibi oynamayı deneyeceğiz. Hemen girelim. Bu arada sınavlarımız nasıl gidiyor? Yarın dil sınavı var. Ondan sonra LGS nasıl gidecek? LGS nasıl gidiyor diyecektim. Daha girmediniz. Ben de daha girmedim. Ondan sonra yani sıra sıra konuşacağız. Konuları topladık. Şu anda oynarken konuşacağız. Böyle televizyon programları da olacak. Çayınızı kahvenizi alın, izleyin. Ne bileyim işte. Eğer yoksa da kuru kuru izleyin ama kuru kuru izlerse bilmiyorum. Biz bir şuraya geçelim. Oh eyvallah. Biz bu şeyi alalım. Ondan sonra bu yengeci salalım şuraya. Oh wow wow wow. Heh, tamam. Aa, oradan da vurmazsın ama be. Şuradan şu, şuradan şu, şuradan şuraya. Mükemmel. Bu oyun beni seviyor çok. Bence bu oyun beni seviyor. Bu arada eğer bana istek atmak istiyorsanız kullanıcı adım sadece MaliMG. Steam'de de aynı şekilde yani. Her yerde kullanıcı adım MaliMG oldu. O kadar. Birazdan ikinci elde de tekrar konuşacağız. Sınavlar hakkında, LGS hakkında. Tur sona erdi. Bak MaliMG her zaman burada duruyor. Lazerdaş. Ben bunda kötüyüm ya. Sınavlar hakkında konuşalım. Chat, sınavlarınız nasıl gidiyor? Mesela matematikten kaç aldınız? Dinden kaç aldınız? Yani dil sınavı 8'ler yarın olacak da belki olanlar vardı 5, 6, 7. Ya bilmiyorum yani. Bizim okulda en azından yarın 8'ler dil sınavı olacak. Tamam, bunu da kazandık. Mesela sınavlarınız nasıl? Sınavlarınız zor mu? Kolay mı? Hocalarınız nasıl? Onları da yazabilirsiniz. Lider destek. Şimdi bu elde LGS hakkında konuşacağız. Tabii ki de video sadece bir ellik değil yani. Hepsinde konuşacağız teker teker. Şu anda teker teker konuşuyoruz. Birazdan biraz daha üstüne basarak konuşacağız.
Mesela LGS hakkında bir tavsiye vereyim. Herkesin mesela bir iki dakikası olacakken sen mesela bildiğin konulardan direkt sorunun başlığından hemen anlayabilirsin. Mesela nerede doğmuştur, nerede bir şey bir şey, nerede nerede falan filan derken sen bunları tahmin edebilirsin zaten. Tahmin ederek de doğru cevabını yazabilirsin. İlk galibiyetin bundan olacak ama matematikte değil tabii ki de Türkçe'de de değil. Ondan sonra hangi ders diyeyim? Mesela din kültüründe, İnkılap'ta bunlar sana lazım olacak. Evet, tekrardan bir maç daha giriyoruz. Az önce kendi mallığım yüzünden kaybettiğim için. Dur, bizim ilk konumuz neydi? Neyse hadi yeni konuya geçelim. Bir gelsin artık ne geliyorsa. Yani gele gele bu gelir zaten amına. Mesela arkadaşlar şimdi bir gün bir sahabe, ha, tamam. Orada düşecektik. Düşmekten kurtulduk. Harika oldu. Hoppa. Set. Uba guga. Uba guga. Baba her zaman birinciydi de. Bu herif benim birinciliğimi çalmış. Ben de buna bu yüzden kurabiye adam attım. Ve biz zıpladık. Zıplaydık. Şimdi ikinci konuyu şimdiden başlayalım. İkinci konumuz sınavlarda. Sınavlarda mesela inkılap olabilir. Fen olabilir. Sınavları çalışıp da çalıştığınız yerden gelmemiş olabilir. Bu tamamen sizin kararınız. Mesela senaryolar oluyor. Onlara bakarak çalışabilirsiniz. Ben mesela çalıştım mı? Çalışmadım aslında. Ben neden size böyle taktikler ve... Neyse, ben yapmadığım şeyleri yapın diyorum. O kadar. Mesela iyi insan olabilirsiniz. Evet, çok çok büyük ince espri yaptım. Da bu adam oynamasını bilmiyordu. Aha, yeşil uzaylı. Yeşil uzaylı Gummy Bear. 118-80 ayıcı. Uzaylıymış bu. Harika, 11 kişi kaldık.
Bakalım ne? Tamam, Yenur, Omega 5. Aslında ben bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Bunu da söyleyeyim. Ama videonun başında falan sınavlar hakkında konuşmamıştım. Şu anda konuşuyorum. Yes, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Na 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 gummy bear. Na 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 na. 118. Ama ben top değilim ki abi. Beni niye sektiriyorsunuz amına? Ya babaannenin topunu, babaannenin topu ne alaka amına? Okey, harika bir şekilde bitirdik. Aa bak, şu mavi gelecek diye umut ediyordum ama rastgele birisi geldi. Şu mavi istemiştim ben ama gelmesini. Hadi bakalım son el. Ondan sonra en son olarak LGS. LGS'de arkadaşlar siz ne yapacaksınız? O size kalmış bir şey aslında tamamen. Mesela LGS'de gidersiniz, matematiği sallarsınız, Türkçeyi fulllersiniz. İnkılap full dersiniz, feni full dersiniz. Ondan pek bir şey olur aslında. Matematikten bayağı bir puan gider. Ama matematikten bir iki soru yanlış yaparsanız, Türkçeden bir iki soru yanlış yaparsanız, geri kalanların hepsinden full çekerseniz gidin Galatasaray'a yerleşin amına. Neyse, çok konuştuk. Artık normal birazcık oyun konusundan bahsedelim. Ben bayağı bir oyun yükledim. Bunların hepsinin videosunu çekmem gerekir mi bilmiyorum. Eğer isterseniz videoların hepsini çekerim. Yalnız o şerefsiz, o gerizekalı yüzünden ben hayatımdan oluyorum. Chat, ben birinci olmadığım sürece bu video bitmiyor bu arada, haberiniz olsun. Yani bu adamların ölmesi gerekiyor. Ey dostiler, ölseniz amına. Ya reis sen de öl heh. Oh Allah şükür. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla konuşamıyorum. Bir dakika, tekrardan kapanış yapacağım. Tamam, Mali MG oyunu kazandı. Heh. Tamam. Al şunu. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olabilirsiniz. Mücevherleri alalım.
Burada ne var? Bunu alabiliyoruz mu? Yetenek anahtarını da alalım. Tamam diyelim. Başka ne alabiliyoruz? Seni alamıyormuşum. Alabilseydim videoda açacaktım da. Neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla video... Neyse arkadaşlar, siz beni anladınız. Like atın, abone olun. Yorumlarda tartışın, konuşun. Hoşça kalın. Bay bay.